Çok aykırı görüşler birbirini dinledi, birbiriyle sohbet etti. Çünkü sana adalet, bana adalet anlayışının son bulması lazım Türkiye'de. Fikirlerini beğenmediğimiz insanlar adaletsizlikle karşı karşıya kaldıklarında içimizden oh olsun demediğimiz günlere gitmemiz lazım. Bir fikri beğenmeyebiliriz, fikri doğru bulmayabiliriz ama bu o fikirlerin tutsak edilmesi gerektiği anlamına gelmez. Aksine ülkemizi güzel kılan tarih boyu, ülkemizi farklı kılan tarih boyu çok renklilik ve çok seslilikten geliyor. Bu kapsamda ben bugün burada aramızda bulunan öncelikle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum ve kendinizi kocaman bir alkışlamanızı istiyorum. Değerli gazetecilere teşekkür ediyorum. Sevgili İsmail Küçükkaya ve kıymetli basın mensuplarımız aramızda hoş geldiniz diyorum. Çünkü biliyorsunuz biz tabii ki siyasi yol arkadaşlarımızın tutsaklıklarını konuşuyoruz ama bugün özgür basını susturmaya çalışan bir adalet düzeni Türkiye'de devam ediyor. Tutuklu olan adını bildiğimiz bilmediğimiz bir sürü basın emekçisi var. Onlara da buradan selam göndermek istiyorum. Yine bugün Adalet Forumumuza dayanışmasıyla